Zor olan şeyler güzel oluyor. Sizin zamanınızda bu çok daha fazlaydı.
İsterseniz Almanya'ya göç edin, isterseniz Amerika'ya göç edin, ister fakir olun, ister zengin olun. Herkes çok hızlı olmak istiyor.
İnsan içinde bulunmadığı durumu özlüyor.
Bağ kurmak istemiyor. Sadece bağlantıda olmak istiyor. Evet para harcıyorsun, evet zaman harcıyorsun ama batmıyorsun. Birini dinliyormuş gibi yapan ama aslında cevabı düşünen insanlar çağı, çağımız. Evet, uzun süredir dokuzdan sonra dokuzdan sonra yapacağız diyorduk, biliyorsunuz bir türlü başlayamadık. Neden başlayamadık? Çünkü işte Atay geldi, yoğunluk vesaire derken biz bebekle uğraşmaktan bu dokuzdan sonra programına bir türlü başlayamadık. Ama adını ben Atay'ı düşünmeden aslında şey yapmışım, koymuşum programın adını. dokuzdan sonra ancak zaten çekilebiliyormuş artık. O yüzden isabet olmuş. dokuzdan sonra da sadece Almanya'yı konuşmayacağız. Her şeyi konuşacağız. Göçle ilgili sohbetler de edeceğiz tabii ki. Ama burada her şeyi konuşacağız. Dünyayı konuşacağız, gündemi konuşacağız, sohbet edeceğiz. Çünkü bunun sebebi dünyanın neresine giderseniz gidin. İsterseniz Almanya'ya göç edin, isterseniz Amerika'ya göç edin, ister fakir olun, ister zengin olun. Sohbet sizin her zaman en çok ihtiyacınız olan şey olacaktır. Nasıl sohbet ama? Bağ kurarak yapılan sohbet. Yani gerçekten yapılan sohbet. Bunun insan ömrünü, bu sosyal ilişkinin yani insan ömrünü en çok uzatan şey olduğu söyleniyor bilimsel araştırmalarda. Bugün böyle çağımızın gençleri, bizim nesil doksanlar kuşağı, yani doksanlarda çocuk olan nesil ile doksanlardan sonra çocuk olan nesil arasındaki bazı farkları konuşacağız. Samimiyetsizliği konuşacağız, bağ kurmayı konuşacağız, bağ kuramamayı konuşacağız. Bağlantı ve bağ arasındaki şeyleri konuşmaya çalışacağız. Biz bunları hep konuşuyoruz. Böyle sohbetlerden de çok keyif alıyoruz. O yüzden bugün benim bir arkadaşım var, Eyüp Platin. Eyüp'le beraberiz. Eyüp de tam bizim e, nesil ile e, bizden şu anda en uzak olan neslin arasında bir arkadaşımız.
Merhaba.
O yüzden her iki tarafa da yakın, ortada olduğu için onun da fikirlerini merak ediyorum ben açıkçası.
Kesinlikle.
Ee, şimdi konun, konumuz ne aslında yani? Bugün bu videoyu izleyenler ne izleyecek? Normalde biliyorsun problem şuradan başlıyor. Video çektiğimiz zaman videoların ilk üç saniyesi çok önemli. üç saniyesinde ya da ilk sekiz saniyesindeki dikkat artık sekiz saniyelere kadar düşmüş, saniyelere kadar.
Hı hı.
Ee, yakalayamazsan izleyiciyi o videoyu izlemiyor. Ve belki de on dakikalık videonun sekizinci dakikasında onun için çok hayati bilgi var. Öyle bir cümle var ki hayatı değişecek ama adam o videoyu izlemiyor. Yani dikkat çok düşmüş ve hız merakı var. Herkes çok hızlı olmak istiyor.
Hı hı.
Bağ kurmak istemiyor.
Sadece bağlantıda olmak istiyor. Bir sürü kişiyle bağlantımız var. Onu tanıyorum, onu tanıyorum, herkesi tanıyorum.
Kesinlikle.
Ama bağ kuramıyorum. Şimdi sözü sana bu, bu konuyla ilgili fikrini almadan önce Profesör Doktor Acar Baltaş'ın bağ kurmak çok geçecek bugün bu videoda. Ne anlama geliyor? Onu nasıl tanımlamış ondan bahsetmek istiyorum. Bağ kurmak diyor, karşıdakinin derdini dert edebilmektir. Sen karşıdaki insanın derdini dert ediyorsan onunla gerçekten bağ kurmuşsun demektir. Yani gerçek bir ilişki kurmuşsun demektir. O zaman sosyal ilişkilerin güçlüdür. Ondan bahsediyor. Yoksa her yani sürekli böyle aktif olan, hani bu bir klişe laf var ya, kalabalıklar içinde yalnız falan.
Hı hı.
O, o bağlardan bahsetmiyoruz. Influencer, içerik üretici adı her neyse. Bilmem kaç bin takipçisi var ama kimseyle bağ kuramamış. Bir, bir anlamı yok. O insan e, bu şeyi koşulu yerine getirmiş olmuyor.
Evet.
Niye bu kadar hızlı? Yani neden her şey hızlı mı olmak zorunda yani sence? Hoş geldin bu tekrar bu arada.
Abi kend... <laughs> Hoş buldum, merhaba.
<laughs> Ben başladım, bitiriyorum videoyu.
<laughs> İyi, iyi yapıyorsun bence. Ee, kendin de söyledin zaten. Hızlı olmak zorunda mı? Bence bütün mesele o hızdan dolayı oluyor. Çok her şeyin yüzeysel gitme sebebi. E, derinleşmenin zor olduğu bir çağdayız. Belki o derinlik için mücadeleyi vermek istemiyor insanlar. Ee, onları da mazur görüyorum ben bence ama e, zor olan şeyler güzel oluyor. Sizin zamanınızda bu çok daha fazlaydı. İşte sınavlarınız olsun, yaşamdaki bütün e, arkadaşlık ilişkileriniz, komşu ilişkileriniz. E, zaten şey de var ya, insan içinde bulunmadığı durumu özlüyor. Yani şu an sen geçmişle alakalı dostluk, e, eski arkadaşlıklar, ilişkiler, eski akrabalıklar, bayramlar neyi özlüyorsan onun içinde değilsin ki özlüyorsun.
Evet.
Yani onun içinde olduğun anda zaten özlemiyor oluyorsun.
E, bu şeyde de öyle.
Ondan niye ayrılıyorsun? Konu o. Onu niye bırakıyorsun ki özlem duyasın?
E, o zaman niye yani? Sen şimdi bayram, eski bayramlardan dert edip bayramda tatile gidersen o zaman gibi.
Evet. Yani kesinlikle katılıyorum. Yani
Tabi bu olmadığın yeri özleme konusu tüm dünyada geçerli. Yani bizim göç konusunda da bu biliyorsun çok fazla var.
evet.
Hani Türkiye'deki herkes Almanya'ya gitmek ister. Almanya'daki herkes Türkiye'ye gelmek ister. Yani herkes derken büyük bir kısım. Amerika'da yaşayanlar başka bir yerde. Almanlar Amerika'da ya Kanada'da yaşamak ister falan. Aslında burada asıl şey yine e, Acar Baltaş ve ondan çok örnek vereceğim. Çok okuyorum, çok da seviyorum. Bir yere kaçarak, bir yere giderek zaten bu problemlerden çok fazla kurtulamıyorsun.
Hı hı.
Yani şikayet ettiğin şeyler aslında tam olarak giderek çözülebilecek şeyler değil.
Evet.
Evet, ekonomi var, o var, bu var falan ama ben başka bir şeyden, o mutsuzluktan, huzursuzluktan bahsediyorum.
İçimizde halletmemiz gereken şeyler. Evet.
O huzursuzluk biraz aslında çok klişe gelebilir.
Hı hı.
Bence insanın içinde çözmesi gereken bir şey. Bir yere giderek değil.
Kesinlikle.
Burada bir numaralı şey e, o sosyal ilişkiler ve yavaş olmak. Yani insanlar yavaş olmaktan korkuyor. Makineler saniyede bilmem kaç tane makine, e, kahve yapan makine var.
Aha.
Daha o süper. Ya aslında kahvenin ateşte pişeni, yavaş olanı makbul değil mi?
Buna gerek var mı? Hı hı.
İşte şarabın yıllanmış olanı daha makbul değil mi?
Hı hı.
Yani yavaş ve oturaklı olması, böyle güzelce pişmesi yemeğin daha makbul değil mi?
Her şeyin.
Aslında öyle ama maalesef ki hızlı olan şey e, daha makbul gibi geliyor. Ee, Erkan Can da şey diyor böyle onunla alakalı, işte arabayı yavaş kullanacaksın diyor. Etrafına bakacaksın, manzarayı kaçırmayacaksın böyle diyor. Arabayla giderken sağ tarafa uzanacaksın, oradan bir şey alabileceksin.
Ara
Böyle ellerin titreyerek kullanmana gerek yok diyor.
Araba örneği sana uymuyor bence.
Araba örneği.
<laughs> Sen biraz hızlı kullanıyorsun bence.
<laughs> Hızlı arabaları seviyorum ama hızlı kullanmıyorum.
Hızlı araba. Evet.
Ee, işte tek sandalın diyor kürekleri sende olacak diyor.
Hı hı.
Böyle çıp çıp gideceksin yani dümen sende olacak ama rahat olacaksın diyor.
Anı yaşayarak.
Yani birazcık e, bu nesilde, yani şu anki güncel gençlikte bu eksik bence. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz ama ben bunu bizim neslimiz için bir avantaj olarak görüyorum.
Hı hı.
Çünkü biz şunu biliyoruz. Uzun bir süre e, bir şeyin üzerine konuştuğunda, çalıştığında, çaba Ö S S o zamanki adıyla işte şimdiki Y K S.
Hı hı.
Buna üç sene hazırlanırsan ve burada başarılı olursan müthiş bir haz yaşıyorsun.
Hı hı.
E, hamilelik yaşayan, işte zorlu bir hamilelik yaşayan bir kadın o hamilelik sürecini ve doğum sürecini atlattığında başarmış hissediyor.
Hı hı.
Böyle harika bir şey hissediyor.
Evet.
E, ya da Şampiyonlar Ligi finalinde oyuncular hüngür hüngür ağlıyorlar kupayı aldıklarında. Yani bir süreç var çünkü.
Hı hı.
Ama şu anda herkes YouTube, YouTuber mı olmak istiyorum? Bir kanal açayım, hemen takipçim yüz bin, bir milyon olsun, ünlü bir YouTuber olayım, oradan çok para kazanayım, bitsin.
Hı hı.
Hızlı olsun ama. Yani emek vermeyeyim, hata yapmayayım, işte terlemeyeyim, bir sürü şeylerle uğraşmayayım, sürekli düşmeyeyim, düşüp kalkmayayım, hatalarımdan bir şey öğrenmeyeyim. Hemen olsun istiyor. Bu bizim nesil için bir avantaj. Çünkü öyle bir yere varılamadığını biliyorsun. Senin rakibin olmaktan çıkıyor bu sefer o adam.
Hı hı.
Büyük bir kısmı böyle tabii ki, hepsi değil. Tam tersi günümüzün teknolojilerine çok daha hakim olup bir de böyle doksanlardaki çocuklar gibi bu hazzı yaşamışsa o zaman zaten bu adamlar başarılı, mutlu oluyorlar.
Kesinlikle.
Başarılı oluyorlar.
Kesinlikle.
İşte unicorn firmalar çıkıyor ortaya, yatırımlar alıyorlar. Acayip acayip hikayeler çıkıyor ortaya.
Kesinlikle katılıyorum.
O yüzden böyle bir problem var diye düşünüyorum ben. Yani insanlarda bir samimiyetsizlik var, bir hız merakı var. Bu da büyük bir sıkıntı yaratıyor. Bunun bir çözümü yok mu peki yani sence?
Abi var bence. İşte sen az önce söyledin zaten yavaşlamak. Ee, senin döneminin tam böyle sonuna yetiştiğim için, o ergenlik döneminin sonuna yetiştiğim için o döneme de vakıfım biraz.
En basit örnek bile evde bir misafir geldiğinde aile seni kaynaştırmak için odandan çıkartmaya çalışıyordu. Şimdi herkes çok bireysel. Ben liberalliği çok destekleyen biriyim ama herkes çok fazla bireyselleşmeye çalışıyor. Bu bir şey için mücadele etmeni engelliyor bir noktada. Çok özgürleştik, çok bireyselleştik. Bu bence bizi hızlandırıyor. Ee, Bununla birlikte bir şey için mücadele etmek seni yorabiliyor, sıkabiliyor.
Güzel olan şeyler her zaman biraz zaman alır.
Zaman alır. Kesinlikle. O Şampiyonlar Ligi örneğin işte okulla, sınavla alakalı verdiğin örnek kesinlikle bunlar e, karşılığında bir şey alacağını bildiğin için sonuç odaklı oluyorsun. Şimdi e, süreç hiç önemli değil. Sadece sonuç önemli. Sonuca kilitleniyor. Yeni jenerasyondaki bence en büyük problemlerden biri bu. Sonuçta ne olacak? Bana onu söyle diyor. Sen şu olacaksın. Çünkü çok fazla sonuç pompalanıyor. İşte influencerlar dedin az önce. Girdiğinde gördüğün influencer'ın çok güzel bir arabası var, çok güzel bir evi var, çok e, renkli bir hayatı var. O, o sonucu görüyor hep. Herkes de bunu görüyor.
Gibi de diyor ya, süreçte yoksun abi.
Süreçte yoksun.
Süreç.
Kesinlikle şu an o gibi örneği de çok doğru. Yani bütün e, yeni jenerasyondaki bütün gençler süreçle ilgilenmiyor. Gösterilen o pembe dünyayla ilgileniyor. E, kimisi belki işte to- gerçekten çok hızlı erişiyor oraya. Belki bazıları biz bilmiyoruz ama çok büyük mücadele vererek gidiyor oraya. Biz oralarla ilgilenmiyoruz. Ahmet'in çok güzel arabası var, çok güzel evi var, çok güzel renkli bir hayatı var. Ben de öyle olmak istiyorum. Onu görüp sürekli e, beynine onu işliyor. E, Süreçle de ilgilenmediği için olmadığı durumla kıyasladığı için kendini mutsuz oluyor. Kıyas yapmak yine Acar Baltaş'ın en güzel örneklerinden biri o bence. Yani e, içinde bulunmadığın durumla alakalı kıyas yapmak seni mutsuz eden en önemli şeylerden biri.
Kesinlikle.
Yani kıyas yanlış bir şey burada.
Evet, evet. Kıyaslamaman gerekiyor. Ee, yarıştığın kişinin kendin olması gerekiyor. Bu göçte de çok şey alakalı. Yani şu anda tabii benim çok yoğun bir şekilde göç hikayelerine tanıklık ettiğim için e, ya da hem Almanya'da yaşayan hem Türkiye'de yaşayan insanlarla iletişim halinde olduğum için mutsuz olan insanların, ya senin gibi diyeyim ya da yani seni diyelim, yani beni adam görüyor dışarıdan ve diyor ki ya ben de bu şekilde yapmak istiyorum diyor.
Hı hı, hı.
Birazcık İzmir'de takılayım, biraz Almanya'da takılayım, böyle yapayım. Çok güzel. Çok cazip gözüküyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki arka planımda bu işi bu noktaya getirirken verilen diğer emek, yani ıvır zıvır emekleri, ıvır zıvır diyeyim onlara hadi.
Orayla ilgilenmiyorum.
Hepsini bıraktım. Sadece Almanca için verilen inanılmaz bir emek var zaten.
Bilmiyorum.
Ee, yani yani bilmiyorsun işte.
Orayı görmüyorum ya. İlgilenmiyorum.
Evet, ilgilenmiyor ama o söylediğinde de tamam olabilir diyor ama iş yapmaya geldiğinde birçok kişi, herkes için değil birçok kişi bunu e, yorucu buluyor, yapmıyor.
Aha, kesinlikle.
O zaman da o sonuca ulaşamamış oluyor.
Kesinlikle.
Aslında e, sonuca ulaşmasam da ben hep öyle bakarım.
Hı hı.
Ya ben bunu yapıyorum ama bu dili öğreniyorum ama Almanya'ya gidemezsem, bu sınavı çalışıyorum ama Ö S S'yi kazanamazsam, bunu böyle yapıyorum ama bunun neticesinde bu, bu videoyu çekiyorum ama mesela hiç kimse izlemezse, çok az izlenirse de ben bugün bu videoyu çekmiş olmaktan, bu süreçten, buradaki ekipman hazırlığından, işte burada hazırlık yaptık bu konuyu konuşabilmek için, şunu konuşuruz dedik falan, bir beyin fırtınası yaptık.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Şu anda konuşuyoruz. Ondan sonra bu videoyu editleyeceğiz, paylaşacağız.
Hı hı.
Süreçten alınmış bir haz var zaten.
Kesinlikle.
Sen bunu sürekli olarak yaparsan, yani sürecinden haz aldığın işi sürekli olarak yaparsan zaten senin ikinci, üçüncü, beşinci, onuncu videon izleniyor. En azından bu bende kendimde öyle oluyor, birçok kişi de öyle.
Katılıyorum.
Ama sen her videoyu e, sadece sonuç odaklı yaparsan, sadece milyonlar izlesin diye yaparsan, sadece böyle triklerle dolu yaparsan, süreçten keyif almazsan üç tane video yapabilirsin öyle. Beşinci de sıkılırsın zaten.
Zorlama ilişki.
Çünkü mutsuz olursun. Yani izlenmediğinde mutsuz olursun. Seni mutlu eden şey süreç değil. Onun ne, tabii ki mutlu eder. Beni de çok mutlu eder bu videonun çok izlenmiş olması ama az izlenirse de bir sonraki videoda bu videodaki yanlışları görüp ona göre bir şey yapabileceğimi bilirim. Daha tecrübeli olacağım.
Hı hı.
İki video sonra daha tecrübeli olacağım. dokuzdan sonranın e, onuncu videosu başka türlü daha tecrübeli olmuş olacağım. Belki daha iyi bir giriş yapacağım.
Hı hı.
Belki daha iyi başka bir şey olacak falan. Ünlü konuklarım gelecek falan.
Kesinlikle bu arada ben e, o, o konuda da ben hep kendimi şey yetiştirmiştim.
<laughs>
E, hep bu lafı söylüyorum kendime. Hani ol- olta balık ilişkisi gibi. Ben gidip deniz kenarında oltayı atmazsam balık e, balık gelip gelmeme durumu konuşamam. Ama gidip eğer hani oltayı atarsam o gün tutmayabilirim. Üç gün tutmayabilirim, beş gün tutmayabilirim ama bir yerde balık gelecek. Ama balığın gelmesi için mutlaka olta atmak gerekiyor ya. Yani hayattaki her şey için geçerli bence.
Peki sen daha yakınsın.
Sınava çalışmazsan.
Daha yani şey olarak yakınsın. Daha fazla vakit geçiriyorsun. Hani e, bugünün e, bu jenerasyonda şu andaki yirmili yaşlarda olan biriyle diyeyim mesela.
Hı hı.
E, senin gördüğün ne? Yani orada aslında bugün burada olmanın, bu sohbette iki tarafa da yakın durmanın ve bu bilinçte olmanın etkisi var.
Hı hı.
Yani onu konuşabildiğimiz için seninle.
Teşekkür ederim abi.
Çünkü hem bizimle aynı dili konuşabilen hem orayla, evet hepimiz herkesle aynı dili konuşuyoruz.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Şu anda bir jenerasyon farkımız yok ama e, bizim görmediğimiz bir şey var mı acaba?
Hı hı. Hı hı.
Yani neden öyle? Yani bile bile. Çünkü bize bu gerçek çok net böyle ortada duruyor gibi geliyor ya.
Evet. Evet.
Neden karşı taraf bugün yirmi yaşındaki gençlerin çok büyük bir kısmı e, bizim bu eleştirdiğimiz şekilde yaşıyor?
Hı hı.
Yavaşlamaktan ya da çaba göstermekten korkuyor.
Hı hı. Bence keskinlik. Yani ben sana ara ara bunları e, konuşuyorken birbirimize söylüyorum.
Çok keskin, net, her şey çok keskin. Sınırları çok keskin hareket ediyor. Az önce söylediğin yine aynı yere atıfta bulunacağım. Sınav için verdiğin emek, keskinlik yok orada. Kesinlikle yok. Bir risk var. Çalışırsam olma ihtimali yüksek olan bir kazanç var. Sınava o yüzden çalışıyorsun. Pozitif e, bir sonucu olabilir diye. Ama bence genç jenerasyondaki en büyük konu kesinlik, keskinlik. Yani bir şey olacaksa, bir şey görüyor, bu olacak, bunu yapayım, olmadı mı bırakıyor onu. İkinci denemesi bile yok. Hemen bırakıyor. O yüzden zaten her şey yüzeysel. Bir kere deniyor, sıkılıyor, bırakıyor. İkinciyi deniyor, sıkılıyor, bırakıyor. Çünkü e, orada da bence senin doğduğun çağla şu an e, bir çocuğun doğduğu çağ arasında yani yirmi yıl olabilir ama gerçekten yüz yıl var gibi bir durum var. Teknoloji bir anda inanılmaz bir sert girişle girdi. Her şey çok daha e, hızlı elde ediliyor. Öyle bir gerçek var. Sen her yere çalışarak ulaşmaya çalıştın.
Ama hala en bilgiler. ChatGPT'ye rağmen, e, yapay zekaya rağmen, şu anki her şeye rağmen hala en kıymetli bilgiler, en önemli bilgiler, gerek bilimle alakalı, teknolojiyle alakalı, e, tıpla alakalı en önemli bilgiler kitaplarda duruyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bazı kitapların içinde duruyor hala.
O da erişimi zor olan kısım işte.
Evet, yani e, o kitaplardaki bilgilere erişen insanlar zaten bir fark yaratmış oluyor bence.
Kesinlikle.
Kesinlikle sosyal medyayı ya da yeni teknolojiyi, yapay zekayı özellikle entegre etmiş olmak, kullanmak çok önemli ama bir taraftan da diğer e, esas bilgilerin yer aldığı, yani onların kökeninin yer aldığı şeyleri de atlamamak gerekiyor.
Hı hı.
Atlayınca insanlar bence parasızlık sıkıntısı geliyor, can sıkıntısı geliyor, bir sürü başka sıkıntılar birbiri peşi sıra geliyor. Ee, senin dediğin gibi ama sen bir şey yapmıyorsun. Hani çözüm üretmiyorsun. Zor geliyor sana. İşte tam o zor geldiği noktada zaten fark yaratıyorsun. Yani e, ben bunları yaşamış biri olarak söylüyorum. E, işten eve yorgun argın geldiğinde hani hiç vaktin yok ya. Tam böyle artık duracaksın, duş almışsın, beş dakika falan dediğin anda zaten sen e, yat yatıp da Netflix değil de Almanca çalışıyorsan ya da spora gidiyorsan, her neyse konu yani.
Hı hı.
İşte tam o noktada yani fark yaratıyorsun zaten. Zaten orada yüzde doksanı abi çok yoruldum yani nasıl çalışayım falan filan noktasına geliyor.
Tatminsizlik mutsuzluk yaratıyor ya. O senin söylediğin kısımda e, kişi hani pes edip ben biraz dinleneyim dediğinde tatmin olmamış bir hayat yaşıyor. Sen işte yorgun olmana rağmen kalkıp işinle alakalı bir şey daha öğrenmeye çalışırsan, işini geliştirmeye çalışırsan tatmin duygun artıyor. Tatmin duygun artınca da mutluluk artıyor. Bir de mutsuzluğun en önemli sebeplerinden biri bence yine o yüzeysel bahsettiğin çağın getirisi olan, işte teknolojik hızın, hazzın getirisi olan Mana anlam denilen hikaye yok oldu ya. Hiçbir şeyin özüyle ilgilenmiyor. Yüzeyiyle ilgileniyor. Az önce söylediğin konu e, bağ kurmak, samimiyet. Hepsinin yüzeyiyle ilgilendiği için derinine inemiyor. Kitap konusunda da keza bu geçerli. O kitabın içine girmesi gerekiyor, okuması gerekiyor, emek vermesi gerekiyor. Ama ChatGPT örneğinde öyle bir şey yok. İki, iki tane cümleyle ona bir sürü e, data sunabiliyor. Yine hız söz konusu. Hızlı eriştiği şeyden vazgeçmek de hızlı olabiliyor. Diyetler de böyle ya. Hani e, bir diyetin sonucunu hızlı alıyorsan ya da sporda X bir konudan hızlı verim alabiliyorsan o kasın kaybı daha hızlı olabiliyor. İşte ilaçla e, kendine doping vurup kaslarını şişirirsen e, bıraktığın anda o kaslar güle güle.
Bence kesinlikle öyle.
Çünkü zor inşa edilmedi. Zorlanarak, mücadele verilerek inşa edilmedi. Hayattaki her şey böyle. Yani sen orada o kitabı için e, bir hafta on gün emek verirsen o kitabın bilgisini e, yutabilmek için o bilgi çok daha kıymetli oluyor.
Kesinlikle öyle. Ee, şöyle aslında toparlayabilirim. Yavaşlamaktan korkmamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yavaş olmak güzel bir şey.
Bence de.
Çünkü yavaş olduğunda birçok şeyi görebiliyorsun, hataları görebiliyorsun. Yavaşlamaktan korkmamak gerekiyor birincisi. İkincisi hata yapmaktan ve risk almaktan, ölçülebilir risklerden bahsediyorum ben. Yani varını yoğunu satıp şu köşeye bir kafe açacağım riskinden bahsetmiyorum ama e, özellikle bilgiyle ilgili şeylerden risk, risk alabilirsin. Evet, zaman kaybedersin ama İspanyolca öğrendim. İspanya'ya gidecektim, olmadı. Ama artık İspanyolca bilen bir yiğit var ortada.
Kesinlikle.
Risk almış olmuyorsun. Bilgiye yaptığın yatırım zaten, kendine ve bilgiye yaptığın yatırım kesinlikle risk değil. Evet para harcıyorsun, evet zaman harcıyorsun ama batmıyorsun. Bir amaç için yapmıştım. O gerçekleşmedi ancak öğrendim.
Hı hı.
Bir şeyler öğrendim yani. Onu öğrenmiş oluyorsun ya da yanlış bir şey öğrenmiş oluyorsun. Bu da çok e, önemli bence. O yüzden benim nacizane tabii ki yani e, kendi fikirlerim. İnsanların, yeni nesil gençlerin yavaşlamaktan korkmaması gerekiyor. Risk almaktan korkmaması gerekiyor ve dinlemesi gerekiyor.
Yüzde yüz katılıyorum.
E, şu anda şöyle bir laf vardı. Şuraya not aldım. Birini birini dinliyormuş gibi yapan ama aslında cevabı düşünen insanlar çağı, çağımız.
Kesinlikle.
Dinliyormuş gibi yapıyor seni aslında ya da izliyormuş gibi yapıyor. Ama aslında sana söyleyeceği şeye odaklanmış durumda. Bu çok bence yaygın. Çünkü ben e, insanlarla çok sık birebir de görüşen, konuşan biri olarak buna çok fazla e, rastlıyorum.
Hı hı.
Hatta okurken bile sadece kendi söyleyeceğine odaklandığı için, karşı tarafı dinlemediği için senin söylediğin şeyi tekrar soruyor sana.
Hı hı.
Senin yazdığın şeyi tekrar soruyor sana.
Hı hı.
Bizim biraz önce bahsettiğimiz her şeyi tekrar soruyor. Yani biz burada diyoruz ki arkadaşlar burada bir su var, içebilirsiniz.
Tek konu bu. Su var mı diyor mesela bundan sonra. İçebilir miyiz diyor. E demiştim ben sana su var içebilirsin diye. O anda dinlediği, dinliyor gibi duruyordu sadece. Bu da çok büyük bir problem bence. Ee, bu da sosyal medyanın kötü taraflarından biri. Güzel kullanılırsa, dokuzdan sonra gibi programlar ta- <laughs> takip edilirse çok iyi olur.
<laughs>
Teşekkür ederim. Bu da böyle bir e, sohbet olmuş oldu.
Ben teşekkür ederim. Harika oldu bence.
Ben çok keyif alıyorum böyle şeylerle. Ben böyle şeyleri izliyorum zaten.
Kesinlikle.
Bu gibi programları izliyorum.
Birlikte izliyoruz. Hı hı.
O hoşuma da gidiyor. Çok da kafa açıcı buluyorum aslında. Oradaki bir cümle, senin verdiğin bir örnek, benim söylediğim şey iyi geliyor bana.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Kesinlikle.
Ee, umarım biz de bir kişiye bile böyle "Aa, ne güzel" falan dedirtebilirsek çok hoş.
Umarım. Abi çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşürüz arkadaşlar. Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.